Nevzat amca geçmiş olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ee, e, yüklü miktarda para taşıdığınız zamanlarda yanınızda başka kişilerin olması, ailenizden başka oğlunuz, kızınız, onların olması önemli.
Evet.
Takip edilip edilmediğiniz, bunları da gözlemlemeniz önemli.
Evet.
Ee, daha dikkatli bir şekilde taşırsanız mağduriyetlere sebebiyet vermez inşallah.
Evet.
Geçmiş olsun tekrardan.
Allah razı olsun.
Şöyle buyurun.
Ben de Hırsızlık Şubeye, Asayiş'e, Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Allah devletimize zeval vermesin.
Sağ olun.
Giderken, Zafer Caddesi'nde giderken anında bizi takip eden birisi elimizden çarptı, çanta, valizi aldı gitti, şey, çantayı yani. Öyleliğinden arkadaşlara haber verdik. Sağ olsunlar, Hırsızlık Şubesi, Asayiş bir an evvel bizim paramızı geri bize kavuşturdu. Onlara hepsine teşekkür ederim huzurunuzda.
Ne parası, ne için kullanacaktınız efendim?
Ben bir daire aldım. Ona eksiğimiz vardı, onu almaya gittim. O parayı da elimizden kaptırdık.
Tekrar kavuştunuz tabii.
He, tekrar Allah razı olsun kavuşturdular bize parayı.
Ne kadardı para?
yüz elli bin liraydı. kırk bini düştü kaçarken düşürdü. İki deste yirmili. yüz on bin lirası da onlara gittiydi. Onlar da emniyet yakaladı getirdi buraya bize.